Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Tekkit'e başlıyoruz. Bu birinci bölüm. Bugün yirmi üç Nisan. Zaten bugün attığım videoda gösterdiğim gibi tüm arkadaşların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum buradan. Bugün Tekkit oynuyoruz işte. Anlatabileceğim bir bu. Şimdi eğer bilgisayar kasmazsa bugün bayağı bir bölüm çekeceğim. Yani depo oluşturacağım videolar için. Yorum attığınız zaman görmeyebilirim. Yani bir dahaki videolarda u-, uygulamayabilirim. Sorun orada çıkar. Hızlı gelişmeye uğraşacağız. Yani otuz bölüm falan çıkar bu Tekkit. Ama ben bugün çekeceğim işte birazcık. Neyse ben boş yapmayı bırakıyorum. Dünya adı Le bir dakika. Lüleburgaz Atatürk Ma Tamam. Lüleburgaz Atatürk Mahallesi. Açık tabii ki. Dünya tepe varsa da bonus sandık her zaman. Bakalım kasarsa kasar yani, ne yapalım, videoyu yine çekeceğiz. Heh. Doğduk. Evet, biraz kasıyor şu an. Çanklar yükleniyor. Elhamdülillah. Bismillah, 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 bismillah. Evet. Yüklendi. Çanklar yüklendi. Süper oldu bu. Buna kodumun koyunu. Ya abi karlı bölge. Sıçacağım ama ha. Ben hiç sevmiyorum bu karlı bölgeleri. Şuradaki koyunlar süper olur aslında ya. Allah, burada üç tane koyun vardı değil mi? Aman yerim. Öldüreceğim hepsini. Şunu kıralım şöyle. Şuradan şöyle. üç tane odun yetiyordu değil mi? Tamam. Şimdi bir, bir kıracağım. Hepsi düşecek. Of, otuz bir sayfa var, en sevdiğim.
Evet galiba doğru hatırlıyorum. Hay Allah'ım yarabbim. Şunu şöyle yapalım. Bu arada bugün baktım elli sekiz abone olmuşuz. Buna vurdum seni şimdi. Neme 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 ne? <laughs> Hadi içine verelim. Odunu. Hadi ama bu yıl be. Yine mi? Bir dakika. Şu ağaç devresin bir şeye bakacağım. Yine manyak craft'ta da yap. Oha lan, ağaçtan koyun düştü. Ciddi olamazsın sen. Manyak ya. Beni de uğraştırıyorlar. Neyse. Odun düştü, çok güzel. Evet şunu da kıralım. Şu yukarıda petrolleri var. Petroller bizim işimize çok yarayacak. İleriki zamanlarda ama. Onun için oraya bir yer kuracağız. Bunlar nasıl açılıyor? Bu değil. X mi? Ha. Ben biliyorum oğlum bunu. Aga şu tarafa doğru gideyim diyeceğim de burada da orman yok. Ama çimlikle kumun birleştiği yer, bir de petrol var orada. O çok süper yani. Ben şöyle gideceğim şimdi galiba. Evet, önümüze ne çıkarsa keseceğiz şimdi. Şeker kamışı inşallah yolda yoktur. Hiç de bakmadım yani. Üşendim. Kaktüsler de işimize yarayacak. Gerçi yanımızda şu. <gasps> Ben bunları çekerim. Ben bunları çekerim. Aga ne çekeceğim be, öldürürüm. Aga inek çiftliği mi kursam acaba? Dur bir dakika. Şeylik yapacağım. Çocukken yapıyordum ben bunu. Hala çocuğum mu? Heh. Gel. Gel. Bili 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 bili. Ne, ulan ineği bili bili mi denir? Mayhoş mayhoştu. Brrre. Brrre. Kardeş şöyle. Şöyle geliyorum. Tamam tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. Kesinlikle hiçbir şey olmayacak. Senin alanı bekleyeceğim. İki tane inek bırakalım yeter zaten. Dört tane falan da yeter. Hocam hocam oraya dur hocam.
Hocam oraya değil. Hocam oraya değil. Asi! Geri. Aferin. Kendi girdi. Korkak. Sen korkak değilsin değil mi? O zaman giriyorum bu deliğin içine. Okey. My bro. Dört tane inek olsun. Şu inekleri şuraya sokalım. Ya inek ne misin? Pardon da. Asi! Çık yukarı. Deli dana. Yani ben şimdi şuraya vursam buraya mı kaçacaksın? Öyle bir şey yaparsan sen çok zekisin. Benden neden kaçıyorsun? Gel gel. Gel. Gel bili bili gel. Ben bu inekleri şu deliğe bir sokarsam çok güzel olacak. Oraya çıktı biri de diğerleri nereye kaçmış? Geber lan. Hiç uğraşamam seninle. Burada benim taşa da ihtiyaç, benim her şeye ihtiyacım var da ben bilmiyorum sadece. Şurada da inek var. Burayı, bu arada şuraya inek diye işaretleyelim. Şöyle green yapalım şunu. İyi. Tamam. Şuraya ne yazalım? Lan, name gireceğim, name. Neyse boşver. Tamam güzel. Şuraya işaretledik yeşilde. Aha yine inek. Mecbur yiyeceğim ben biraz. Lan. Uğraşamam seninle. Oha. Aha benim aradığım ağaçlar. Ben bunların fidanlarını da içeceğim bir dakika. Şunları şöyle dönüştürüyorum. Şunları kömüre dönüştüreceğim, o yüzden bekletiyorum. Ya. Ya crafting table var zaten. Ben en iyisi bir yere yerleşeyim. Değil mi? Taşlarla. Maden maden. Maden ne haber? Ne haber maden?
Evet. Orada da şu yemekler pişsin işte, o yüzden. Aşağıya da yerleşebiliriz aslında. Minecraft'ta olduğu gibi burada da aşağı yerleşik o zaman ya. Enerji enerji sonra yaparız. İlk önce şeyi yapalım. Neydi o? Heh. Ocak. Şunu da alalım. Aşağı yerleşelim. Ne ocak, bu gidişat ne olacak? Allah beni ne yapacak ben onu bilmiyorum ama. Tövbe bismillah. Şöyle koyalım şunu da. Minimal ev tarzı en sevdiğim. Şöyle ilk önce bir yatağımızı yapalım biz. Şöyle. Şunlar burada yansın. Hatta ver hepsini coşku. Coşku. Hayda. Dakika bir gol bir. Bu ne? Copper. Copper çok lazım. Gear mir yaparken çok lazım. İlk önce enerjiyi bulacağız da. Ben neden kömür yapıyorum o zaman? Bana bir anlatsana şu. Evet, birazdan yaratık doğacak o yüzden. Şöyle çubuklar hazırda bulunsun. Ne yapacaktım? Ha. Meşale. Ee, bunlarla da yemekler. Oraya değil, geri zekalı buraya. Ha. Oh. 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 Bitti. Çok süper oldu. Şimdi ilk önce bir kazma yapalım biz. Sonra bir tane de balta yapalım. Sonra bir tane daha kazma yapalım. Sonra bir tane de kılıç yapalım. Şunu da koy koyalım artık bir yere ya. Şurayı biraz genişletsem.
Çünkü bu bölüm evi yapacağız. Sonra madene gireceğim. Zaten ev madende. Copper. Evet, ilk madenimizi kazdık böylece. Ben evi nereye yapacağım? Dışarı yapamam. Dışarıda geberirim ben zaten bu saatte. Burada backpack var mı bunda? Var. Süper, süper, süper. Über düber süper. otuz bir tane toprak var, en sevdiğim. Şöyle doyuralım karnımızı. Gelme. Gelme. Gelme, senden tiksiniyorum, gelme. Orospu evladı. Hay babanın. Şurada da creeper var. Ah. yirmi dakika olmuş olması lazım ya. Evet. Ağaç döküldü. Sapling bir tane mi verdin lan? Patavatsız. Şunu da alayım. Ya siz gelmeyin ama ayıp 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 yani. Başkasının evine girmek bize ayıptır kardeş, ayıp. Yürüyün gidin. Hiç uğraşamam. Ne zaman uğraştım ki? Şöyle kapatalım şurayı da. Aslında şuraları taşla kaplarız. Şu ben şey fazlasını hiç sevmem. Şu çubuk fazlasını hiç sevmem. O yüzden şöyle yapalım. Aa, bu burada da kapı var, doğru. Almamış. Dur bakalım video kaç dakika? on beş dakika daha var, beş dakika daha var. Bu arada videoyu dört yüz seksen p çekiyorum. Yani bin seksen p değil. O kadar kaliteli içerik daha üretemiyoruz. Şu çubuklar bitti, hayırlı olsun. Ben neden hep hayırlı olsun diyorum ki? Ama ben de bilmiyorum sonra da. Şöyle.
Şuraları kazmak lazım. Şu üstümüzü de kazacağız şimdi. Şuraları erimiş taş yapacağız. Şuralarda hiç güzel gözükmüyor. Gözüme hiç güzel güzel gözükmüyor bunlar. Burası da aynı şekilde. Arkası gelmesin. Oh. Şuraları taşla kaplayacağız. Bir dakika. Burada şimdi neyse ya. Yat işte oğlum. Çok konuşma, yat. Ee, yatağı şuraya koyalım. Şuraya şuraya böyle full ocak yapacağım. O yüzden şunu da alacağız. Şuraya crafting table'ı koyalım. Buraya ocak mocak yapalım bir şeyler. Çünkü ilk başta en çok temel gereksinim ocak oluyor. Bir de kömür. Bu modda öyle abi. Yan gelip yazmak diye bir şey yok burada. Hatta şu, şunu da ocak yapalım. Şuraya da ocak yapalım. Şunu ocak yapamayız da. Şuraya da ocak yapabiliriz. Hem basamak hem ocak. Ne güzel ne güzel. Neyse şimdi şu taşları eriteceğiz. Şu buraları falan kapatacağız. Kaç tane vardı lan bizde? altı tane vardı mı? Böl şunu altıya. yirmi dördü altıya bölünce dört oluyor lan.
Evet, her yere eşit. Şunu da kömür yap diyeceğim çünkü şöyle dağıt işte şunu. Ne yapacaktım lan? Ha, tamam. Şunu da kömür yap. Yapıver hatta. Şuralara birer tane kömür at. Hatta şuna biraz daha koyalım. E, bu kaktüsler falan üstünde kalsın. Sandık, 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 sandık. Şuraya sandık odası ol olsun o zaman ya. Şurası yatak da. Neyse, şurayı da genişletmek lazım ya. Şöyle yatay genişletelim şurayı. Şöyle genişleteceğiz. Maden çıkarsa be ala be ala anasını satayım. yirmi dakika olmuş. Ah, şuraları kapayım. Of, tavanı mavanı kapatacağız biz daha. Şuraya şunları at. Ah, ah, anasını. Örekesi abi bu. Ben bununla uğraşabilir miyim? Uğraşırız, ne olacak? Ben burayı neden böyle yaptım ki? Yani şöyle kaplayacağız değil mi? Yetti ya la. Aa, şurası da var. Ya bir taneyle bu nedir? Kardeş affedersin, sen orada kal. Hadi neyse. Ben çıktım beyler. Görüşmek üzere.